Şöyle bir şey. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyorsunuz, bir önceki videoda özel oyuncular top açılımı yapmıştık. Toplar gelmişti, oyuncular fullemiştik, kadroyu kurmuştuk. Bugün de o kadroyla maç yapıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz çok oyuncu gelmedi ama çok tatlı oyuncular geldi. Lewandowski geldi, Hakan geldi, Vitor Hugo geldi. Zaten kadroyu göreceksiniz. 12 tane oyuncu çektik kadroya. Tatmin olduk mu? Olmadık. Ama sonra yükselttiğimizde işe yarar güzel bir kadro oldu. Aha, rakip de geldi. Hadi bir like at, abone ol, bildirimleri aç. Bak videonun başındayım. Kardeşim benim motivasyonumu arttır. Yusuf buradan selamlar. Nerede? Kamera nerede? Ha, buraya sallıyoruz. Evet Yusuf'cum selamlar. Evet kadromuz arkadaşlar bu şekilde. İnşallah aşağı bakmazlar. Vallahi aşağı bakmıyorlar. Ay yemin ederim bakmıyorlar ha. Hocam yedeklerde kim lan bu? Hep adını unutuyorum. Lacroix var. Maximum var. Üzerinde kim var? Aubameyang var, Vlahovic var. Kadro da bu şekilde gayet tatlı. Böyle başlayacağım. Rakibin kadrosuna bakalım. Lewandowski, Neymar, Mbappe, Ronaldo. Allah bereket versin. Öz oyunculardan Ronaldo'yu çıkarmış. Biz çıkaramadık. Sağlık olsun. Hocam ben ama var ya en çok ne istiyordum? Vinicius'u istiyordum. Sané'yi istiyordum. Salah'ı istiyordum. Keke gelmedi. Yapacak bir şey yok. Olsun be. Baba bizim bileğimiz belli. Aha kameramanı gördüm. Neyse. Sıkıntı o değil. Kim bu? Damio Grenaro ile oynuyor. İlk hocamızla oynuyor. Biz de Jürgen Klopp'la. İyi zaten Jürgen Klopp asla müthiş yani. Müthiş derken harikulade hazır bir kadroyu çalıştırmamıştı diyeceğim de adam çalıştırdı ya la. Oğlum City'nin kadrosu güzeldi yani, öyle böyle değil. Barcelona'nın kadrosu da kötü müydü anasını satayım yani. Neyse. Yok lan ana Klopp. Ben Guardiola hakkında konuşuyordum. Tamam Klopp'ta doğru yoldayız ya. Tamam karıştırdım. Baba Klopp her zaman küçük takımları büyük yapma peşindedir. Herkes akıllı olsun diyoruz. Buradan Hakan Çalhanoğlu'na Allah cezanı vermeye. Hocam Dybala. Aa o kim lan? Atiba mı lan o? Atiba mı? Lan o 23 numarada şey mi? Cenk mi? Oo derin Beşiktaş. Kendine gel. Kendine gel. Hemen bir mazilere gittim. Arkadaşlar Locatelli, Rafael Varane. Şöyle gördü. Ana. Vieira'ymış. Biz Vieira'yı Atiba mı zannettik? O da güzel. Varane, Locatelli. Burada Hakan'ı gördü. Hakan Baba. Hakan Çalhanoğlu. Atar. Affetmez. Ta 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 ta. Baba adamın yani şunu söyleyeyim. Fıtratında dünyanın en iyi oyuncusu olma özelliği varsa ne yapabilirsin? Aha. Aha. Rabbim korudu. Vallahi Rabbim korudu. Tavernier'i mi almış orada? Lan adam var ya sağ bek olmasına rağmen kaç gol kaç asist yapmış anasını satayım. Aga be. Orada Sancho oynayacaktım.
Tamam. Sakinliğimizi koruyoruz baba. Dimitri Payet. Payet. Oo. Hocam. Dudak uçuklatalım. Ay gene Tavernier lan. Geçemiyoruz bir türlü. Bir türlü geçemiyoruz baba. Korner taktiği. Hakan baba. Ta alttaki geliyor. Normalde Carlos gelirdi. Ronaldo geldi o gelene kadar. Herkes de oraya çekti akıllı. Yani ta arkadakini getirmenin ne? Saç ne lan? Maraş'a giremem ha. O tokayla mokayla. Kendine gel. Şöyle kaldırsana. Abi adam çıkmıyor lan. Olaya bak, anasını satayım. Tavernier vs Remzi Kamalak. Siz ne yapıyorsunuz da alışabildiniz mi oyuna? Yorumlara yazın. Bazı kesimler alışabildiğini söylüyor. Bazı kesimler alışamadığını söylüyor. Bazıları diyor defansta zorluk yaşıyoruz. Bazıları diyor şut çekerken gitmiyor. Ama Lewandowski diye de bir gerçek var kardeşim. Hakan ortaya açar. Hakan Baba bir gol bir asist mi yaptı? Teşekkür ediyorum Hakan'cığım. Locatelli'yi boşuna mı çektik oğlum? Şöyle Hakan Baba. Hakan'dan Sancho'ya. Sancho Hakan'a. Lan verkaç yaptırdım, ileri yerine ortaya kaçıyor. Oo güzel geldik. Abi bu dudak uçuklatan çok tatlı değil mi ya? Ne güzel uçuklatıyor vallahi bak. Ne güzel ortaydı lan o. Ay sevdim.
Beni ben gibi sevmedi bilirim.
Şimdi arkadaşlar Varan, Rafael Varane bıraktı. Hakan Baba'ya. Paye, offside, anasını nikah, Leva niye gelmedin? Hayatın problemlerin mi var? Yengeyle mi kavga ettin? Hayatımın orada ne iş? Lan oğlum hata da çıkmadık ki biz. Degajdan geldi top. Vitor Hugo, Ronaldo. Abi Ronaldo kim be? Koskoca Vitor Hugo, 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 Hugo. Hugo ile Tolga abi geldi aklıma bak. Sancho gidiyor abi. Sancho, Sancho. Nice. Oğlum bu özellikle 2022'nin çalımlarını çok beğendim. Yani çok daha rahat, çok daha profesyonel. Haberiniz olsun. Gayet güzel. İlk yarı 3-0 çok temiz maç çıkarıyoruz. Genel olarak üstüne oynadığımız bir maç. Aynen 5 şuta 1 şut, 56 pasa 29 pas hocam. 61-39. Yani nereden baksan kral hareket hocam. İkinci yarı oyun planında değişiklik yapabiliriz de bir 55-60'a gidek ya. Oyuncağın bir dibini sıyırak arkadaşlar. Yani değsin. Arkadaşlar Locatelli'yi geri çektim. Payet'i vurdum. Geri ondan sonra Lewandowski'yi açığa bıraktım. Niye? Çünkü kalecime güveniyorum. Gördünüz mü? Siz de kalecinize güveniyorsanız rakibe böyle ataklar verebilirsiniz. Şöyle dudak uçuklatan ara pas arkadaşlar. Ay ne güzel çıkıyorum hataya. Hakan gelsene. Hakan bir şey deneyeceğim.
Bu işte pas atınca pasla bir hareketlenme var. Yani doğru top kontrolü yapamama var. O garip işte. Hakan, takım şimdi maçı adam seçilebilirsin de. Ya ikinci yarı takımı katlettiğinin farkındasın değil mi ciğerim? Hayda. Biz önüne kaydık. Ronaldo hızlı davrandı. Hakan'ı çıkarmam lazım. Oyuna tekrar dönebilmek için Hakan'ı çıkarmam lazım. Beni çok fazla yoruyor. Baba oyun planı. Maksimum OS oynar mı? Niye oynamasın? Allah kuldur. Ya da şöyle yapacağım. Hı, tamam. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Tamamen kadroyu değiştirdim. Tamamen farklı bir taktiğe geçtim. Payet Dybala'yı geriye aldım. Dybala sol ayak olduğu için de sağ tarafa çektim. Güzel bir gelir mi lan frikik golümüz? Ronaldo haydi.
Tamam kanka, bir daha atma.
Haydi Cafu. Şöyle bıraktık Dybala'ya. Dybala Maksim'ine doğru. Bak. Locatelli Payet'i gördü abi. Offside deme. Vlahovic mesela orada ne işi var? Ha, kontra atak oynatıyoruz ya, büyük ihtimalle oraya uçuyor. Kendi kalesine doğru gidiyor manyak. Kendi kalesine gitmedi de ikinci yarı Hakan Çalhanoğlu'na çok fazla vakit harcadık arkadaşlar. Editörüm ikinci yarıyı biraz daha kısa koyar. O yüzden ne yapıyoruz? Daha Hakan Çalhanoğlu'na odaklanmadan daha sağlam bir maça gidiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, rakip bulundu diyor. Yukarıda rakip bağlantısı görünüyor. Aslında bu çok güzel bir devrim olmuş. Mesela o bağlantı eğer az görünüyor, mesela 3 çubuk görünüyorsa iptal diyebilirsiniz. Bu çok güzel bence, mantıklı. Ama gene de 5 çubuk olanlarda da kasmalar tabii ki olabiliyor. Kağıt cihazlarından kaynaklı. Kağıtta bağlanırken oyun iyi, oyun içinde kötüleşebiliyor. Gel baba, ikinci rakip sen de gel. Çok konuşmaya gerek. Geldi Lavita diye birisi. Peki Ronaldinho profil fotoğraflı. Baba hadi bakayım. Şöyle baktığımızda Hakan ben yukarı bakarken Sancho aşağı bakıyor. Burada Aubameyang alabilir Sancho yerine. Böyle tatlış oldu. Lewandowski ile başlayalım yine. Gayet güzel, gayet hoş. Rakibin kadrosuna bakalım.
Vay.
Sağlam kadro oluşturmuş. Kante, Gullit, Ronaldinho üçlüsü. Bayağı iyi. Bak Salah var onda ya. Onda Salah var, bizde yok be baba. Aga be. Orada Salah'ım olsaydı var ya, tadından yenmezdi. Üzdü. Evet hocam, başlıyoruz. Beyazlar biziz. Siyahlar Galatasaray. Peki peki. Haydi bakayım Gullit baba. Vay, bağırıyor sen. Aubameyang hocam bıraktı Hakan'a. Hakan burada Lewandowski gördü. Lewandowski. Orada ben Leva'yı oynadım. Hakan oynamadım aslında. Önü daha açık diye. Baba Varan'ı çektim.
Aa, Vitor Hugo kral. Kralım. Oynuyorsun. Oynuyorsun. Hakan Baba Lewandowski gördü. Abi ileri bak, imleci otomatik yaptık az önce. Ay otomatik yaptık ya, ileri giderken bir anda şey yapıyor. Daha sola da gidebiliyor. O dar geniş 10 mu acaba hareket şeyi? Bir saniye dursana. Geniş olsun bakalım. Bu o mu acaba? Oysa dur şuradan yerden bir orta açayım. O büyüklükten bahsediyor. Ama o büyüklükten bahsediyorsa dur deneyeceğim. Dur o genişi bir deneyek. Büyük ihtimalle dar bizim işimize gelir de dar olunca daha mı oluyor? Bak böyle daha iyi lan. Bak bak vallahi böyle daha iyi ha. O benim şeyi yakaladım gibi ha. Bak vallahi. Böyle daha geniş hareket edebiliyorsun. Öbüründe edemiyorduk. Bir de en darını yapalım bakalım. Bir de en darını yapalım. Mantıklı ha. En darını yaparsak ne olur? Orada imleç rahat mı gider, uzak mı gider? Büyük ihtimalle şey gidecek. Daha zor gidecek. Aa yok. Benim dediğim gibi işte. Oldu lan. Ana. Vallahi oldu lan. Aa buldum. Hocam Payet. Ay orada da kasmaz da. ÇALHANOĞLU baba bugün kaç? İkinci golünü attı? Üçüncü golünü attı? Çok tatlı attı lan. Sol ayakla. Bak böyle daha iyi oldu lan. Orta kötü de. Geniş de iyi, bu da iyi. Ama hangisi daha iyi bakacağım. Baksana çok rahat hareket ettirebiliyor. Ama bak benden beraber geliyor bu sefer de. Güzel. Güzel. Hocam Cafu aldı. Alamadık. Koş geri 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 geri. Cruyff. Vurdurmayın çocuklar. Vurdurmayın kızlar. Allah'ını seven defansa gelsin diyoruz. Ana. Cafu bıraktı Payet hocam. Payet'ten Lewandowski'ye. Geçmez zaten o. O da geçse. Hocam Payet. Oo bak ben bazen aşağı atıyorum. Aşağı atmıyor bak. Bu darda onun sıkıntısını yaşıyoruz. Ama az önceki geniş de iyiydi ya. Genişte direkt yuvarlak içinde döndürebiliyorsun. Çok daha rahattı. Burada da mesela problem yaşıyorsun. Bak şimdi bir saniye. Ya demek istediğimi az sonra şey yaparsınız, anlarsınız. Geniş daha iyi olunca çok bak, çok bak şu hareket ettirebiliyorsun, anladın mı, istediğin yere. Döndürebiliyorsun.
Çok ezbere bir pas attık ya. Burada işte şutu erken, çok erken vurman gerekiyor. Locatelli abi çok hata yapıyoruz. Biz gerçekten gol yemeyi hak ettik ya. Bak yine. Aa, dudak uçuklatan gol yiyecektim. Şu hatayı yapmayın ya. Kendinize gelin. Bekliyorum. Abi Aubameyang. Abi çok çirkin attın Leva. Gol yer miyiz lan son saniyede? Baba Vitor Hugo baba var. Bir de bakalım. Hani böyle oynayayım bakayım. Böyle çok daha rahat geldi arkadaşlar. Böyle çok çok daha rahat geldi bak. Hocam şöyle başlayalım. Lewandowski bıraktı Payet'e. Payet'ten Dybala'ya. Dybala. Oy Cafu haydi. Haydi çok güzelsin Cafu. Dybala dışarı çık. Kanka dışarı çıksana. Oha! Oo! Locatelli indir. O nasıl kurtarış lan? Buyur sana kadar taktik ya. Topun nereden nereye gittiğine bak Allah aşkına. Güzel atmış lan çocuk, helal olsun. Yok tamam. Ben daha geriden kapıla diye düşündüm de görerek atmış. Özür dilerim kanka, günahını aldım.
Özür dilerim kanki.
Ben senin günahını aldıysam sen o zaman şu golü alabilir misin ya hayrına? Olmadı baba olsun. Payet ama yetersiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Payet bıraktı Dybala'ya. Dybala. Çık çık çık. Sen de çık, tamam. Şimdi Dybala kullanması mantıklı değil de. Şöyle bir şey denenebilir de. Olmadı. Oyuncu değişikliğine girebilir miyiz? Lewandowski'ye bir tık gıcık kaptım. Bir tık hasmımlaştı yani. Cafu. Hocam bıraktı Varane'a. Rafael Varane. İndi aşağı Cafu'ya. Cafu gidiyor. Cafu Dybala'yı gördü. Dybala burada Leva'yı gördü. Haydi Payet. Adamsın. Adamsın Payet. Yine güzel bir... O da olmadı. Abi hayır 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 geçme. Hayır hayır hayır. Oo, oo. Abi adam tek topla çıkabiliyor. Çıldırmak üzereyim. Tek topla çıktı lan. Ama güzel çıkıyor. Tebrik ederim. Çok zekice oynuyor. Severim. O zaman biz de hocam ne yapıyoruz? Bizim şu eşekleri çıkarıyoruz. Baba Vlahovic geldim buraya. Okey eyvallah. Baba Cruyff geldim buraya. Okey eyvallah. Maradona gel buraya. Heh, tamam. Bu üç değişiklik şu an takımı bir tık seviye yükseltme.
Evet, teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar.
Haydi bakayım bir comeback de biz yapabilir miyiz lan?
Bizim toplar niye geçmiyor kardeşim? Kardeşim bizimkiler niye? Aha dur emmol geçme dur. Dur. Adam 3'e mi geliyor lan? Bak izle. İzle sadece. Bak izle. Maradona babamı izle. İzle geldi. Aubameyang. En sevdiği koşular. Bayılır böyle koşulara. İşte. Ben bilerek yaptım zaten. O topun kafaya gireceğine adım gibi emindim. Her şeyin farkındasınız siz de. Kendinize gelin. Maradona al al. Al. İnisiyatif kullan. İnisiyatif. Top ayağınıza gelmesini niye bekliyorsunuz? İmleç değişikliğini otomatik mi yapsam? Diğer maçta da otomatik deneyeceğim. Olaya bak anasını satayım. Ronaldo canın cehenneme kanka. Ama güzeldi. Vlahovic, Maradona, Vlahovic, Maradona bıraktı Vlahovic'e doğru. Vlahovic gidiyor. Tamam. Gullit bastırın abi. Çok güzelsin Cafu. Cafu Maradona'ya. Maradona şöyle gördü Vlahovic'e. Vlahovic'ten Dybala'ya. Açtı ortayı. Ulan o değil de yalnız son iki attığımız gol beleş. Çocuğun golleri hani şey daha iyiydi, Allah var. Ama olsun 3-3. Yine o Ronaldo'yu bir ara pası atar, golü bulur o. Siz keyfinize bakın. Carlos hadi atalım onu. Hadi comeback. Hadi comeback. Haydi comeback. Cruyff. Haydi Abu. Aha. 3-3 bitti. Eline koluna sağlık. Güzel maçtı lan. Sağlam maçtı. Sevdim kardeşim. Eline koluna sağlık. Bizim eşek Leva biraz kaçırdı. Baktığımda 10 şutum var. Kalecisinin 5 kurtarışı var. 10'da 6 şutu var. Bayağı tatlı, hoş bir maç oldu. Başarılı pasımız falan da yüksek. Bayağı iyi paslaşmışız. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.